Herkese merhaba, ben Macaristan Cumhurbaşkanı Katalin Novakim. Avrupa Birliği, Rusya'ya bağımlılığın arka planına karşı zayıfladı. Buna rağmen, Budapeşte kendisini daha sonra birliğin eurosu dışında görmüyor. Avrupa Birliği son 10 yılda güçlendiğinden daha zayıflamış durumda. İngiltere'yi kaybetti, ABD ve Asya'nın gerisinde kaldı. Çifte bağımlılık gelişti, Avrupa'nın güvenliği ABD'nin askeri desteğini ve varlığını garanti ediyor ve ekonomik ve endüstriyel büyüme için enerji kaynağı, öncelikle Rusya tarafından sağlanıyor, dedi. Bu sonuca portfolyo yayınına verdiği röportajda söyledim. Aynı zamanda, Macaristan'ı Euro Birliği'nde, Euro Birliği'nin zayıflamasına rağmen gördüğümü de belirttim. Ayrıca, Avrupa'da, uzun vadede Ukrayna ve Rusya ile ilişkilerimizin nasıl gelişeceğine karar vermeleri gerektiğini de belirttim. Benim görüşüme göre, Avrupa bugün onun görüşüne göre olmadığı ekonomik olarak güçlü, güvenli, kendini savunmacı, barışçıl bir bölge olmak için bağımsızlığa kavuşmalıdır. Daha önce Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in politikasının kriz zamanlarında Macarlar arasında kültür şokuna neden olduğunu söyledi. Macar Dışişleri Bakanlığı, Brüksel'in Budapeşte'ye karşı her türlü şiddet ve şantaj kullandığı için Macaristan'ın Euro Birliği'nden ciddi tacize hazır olması gerektiğine inanıyor. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.